Crafter Boo'dan hepinize merhabalar, ben Berkay.
Ben de Musti.
Bugün dördüncü kısmından devam ediyoruz haritanın. Peki öyleyse tüm bu kargaşanın sebebi ne?
Evet abi.
Mustafa gerisini sen oku kardeşim.
Peki öyleyse tüm bu kargaşanın sebebi ne? Aa, burayı biz kurmuşuz.
Gerisini sen oku. Sen oku.
Benim dedemin dedeyi kurmuş.
Kanka sen oku tabelaları abi.
Mars'tan mı bahsediyorsun?
Oo, güzel hikaye. Baktım da.
Hayır, hayır, bütün kargaşa sensin yani ben.
Seni bekliyorum hacı. Aç es.
Oğlum kafamda deli sorular, ne oluyor lan?
Mustafa. Al şunu oku kanka. Kanka al şunu oku. He tamam.
Evet, Mars bir faciaydı fakat Mars'ı sen ben 7 sene önce öldürdün.
Dur şundan bir gidelim.
Evet, hafızanı hissetmiyorsun. Çok heyecanlandım la hey. Çünkü o Mars ölmeden önce sana hafıza büyüsü yaptı.
Kanka şu kitabı da bir oku ya. Şu kitabı da bir oku.
La adam büyücü çıktı değil mi la? Eğer normale
Chest'in içindeki kitabı da bir oku.
döndüysen şu sandıktaki kitabı oku.
Aynen oku o sandıktaki kitabı da ya.
Okuyorum o sandıktaki kitabı.
Tamam dur bekleyeyim sen o zaman.
Hey sen, yani ben. Bunu yazan kendinim. Çok garip biliyorum.
Kanka çok güzel duruyor o kılıç.
Hafızan iyi değil ve bazı şeyleri zar zor hatırlıyorsun. Halüsinasyonlar görüyorsun. Çok önceden kurulan bu dünya senin gibi birçok köylü ile beraberdi.
Alice.
Fakat sonra Mars baş belası bizim dünyamızı ele geçirmeye çalıştı. Bu dünyayı kuran sen olduğunda ilk seni ele geçirdi. Her yıl hafızanı unutturacak ve bir nevi ölü olsa bile seni kontrol edebilecek bir büyü yaptı.
Pardon kanka.
Her yıl bu olay oluyor. Çünkü 5-6 senedir aynı şeyi yaşıyorum. Köylüleri sen zindana attın. Evet sen, ama üzülme, bunu her yıl yapıyorsun. İstemeden bile olsa bu notları 3. yıl aynı şeyleri yaşadıktan sonra yazdım. Daha fazla kötü şey olmasın diye ve senin hafızanı yerine getirmek için bu notları her yıl okuyorsun. Her yıl bu acıyı çekmemek için bu hafıza sorununu çözecek bir iksir arıyorum.
Son sayfa.
Adı Alfıza. Biliyorum.
Diyebilirim.
Biraz garip ama 6 yıldır bu iksiri bir türlü bulamadım. Eğer bu yıl bu iksiri bulursan bir daha bu saçmalığı yaşayamayacaksın. Eğer bulamazsan yoluna devam et.
Eğer bulamazsan yoluna devam et. Gel gel kanka.
Dur, dur.
Oo bak bu toprak. Al işte kummuş. Al kanka iki tane. Dur bende vagon varmış. Çık bakayım. Bismillah. Oo çok güzel. Ha değil mi? Otur şimdi kanka. Eğlenceli yer.
Oğlum bu.
F5'e bas. F5'e bas. Sağ tıkla. Kılıcınla. Çok şekil duruyor değil mi?
O aynen ha. Koruma gibi geziyoruz abi.
Aynen hacı. Bir de okunu çek. Öyle bir bak. Bir bak.
Zoom da. Neyse.
Oo fena. Arkadaşlar size aslında küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer isterseniz Turkish Gamer'ı bir film kanalı yapabiliriz.
Aynen.
Ama o sizin isteğinize bağlı olan bir şey. Oy oy. Hadi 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 hadi.
Daha deminki yer lan buralar.
Ha.
Zoom'la baktım da. Ha bizi şuraya götürüyor.
Biz de diyorduk ki
Hani açamadığımız bir yer vardı ya.
ha, biz de diyorduk ki anne niye trene binemiyoruz?
Aynen aynen. Noob musunuz diyordu.
Oğlum Hafıza diye bir iksir varmış. Onu bana niye ulaştırmadınız oğlum?
Kesin bence orada. Kesin bence orada var Mustafa.
Oğlum hafızam yerine gelince hepsine var ya vuracağım lan, hepsini öldüreceğim.
Tokatlayacağım. Kesin yine tabela koyacak. Al, al sana hafıza. Arada lag oluyor değil mi ya?
Kesin içince var ya iksirde notlar falan verilecek işte falan.
Anana ben dur dur dur. Al işte ben gelemiyorum.
Dur. Son zamanlarda birkaç not bu. Çıksana. Son zamanlarda birkaç not buldum.
Kanka sen
İksir buralarda.
Mustafa gel gel. Aşağı gel aşağı gel. TP at TP. Gel gel buraya gel kanka. Gizli bir yol var. Bir de doğru yolmuş var ya ne gülerim. Aha bunu iç. O al bir tane Mustafa. Bir tane de ben alayım. Bunu iç ve azaptan kurtul bismillah.
Hafıza iksir.
Kesin boş şişe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Allah'ına billah. Allah.
Al işte boş şişe Allah. Kuruluş. Abi. Abi okuma okuma git git git. Daha haritayı bitirdik mi? Bence bitirdik.
Bitirdik bitirdik. Kuruluş.
Batu Ürkmez.
Batuhan Ürkmez.
Arkadaşlar abone olursanız iyi olur.
Benim bütün yaptığım ve yapacağım Minecraft serilerini YouTube Batuhan Türkmez takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar abone olun. Aynen.
Oynadığınız için teşekkürler. Bir şey değil ya.
Kanka şu an 32 elmas iyisin.
10 elmas no.
10 elmas noob.
10 30 elmas işte 30-50 elmas iyisin.
İyiyiz. 32 var.
50-60 elmas dahi
Artı 60 pro. Şimdi Mustafa hemen game mode açalım.
50-60 pro.
Hemen TNT'lerimizi alalım.
Batuhan Ürkmez'e çok teşekkür ediyoruz.
Aynen. Kusura bakmasın yakmak istiyorum.
Ama hep patlatmak zorundayız.
Bu bizim zevkimiz yani. Hemen patlatma.
Aynen dur. Ve çakmak. Bu arada Batuhan X'e için de çok teşekkür ederim. Onları da çekeriz ya. Dur bekle. Bekle bekle dur. Ben de patlatacağım. 3, 2, dur bekle. 2, 1. Ha. Hadi videoyu bitir ya. Hoşçakalın.